Bakalım şunu yapabiliyorum. Ee, şöyle şöyle tutuyoruz bunu. Bu da böyle kayıyor galiba. Yani bağlama da öğreniyorum çünkü gitar çalışma nasıl etki edecek çok merak ediyorum. Bu serüveni de sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar an itibariyle bağlama çalışmaya başlıyorum. Bağlamamı akord ettim herhalde edebildiğim kadarıyla. Tam karışıyor arkadaşlar benim çünkü Türk müziğinde la diyorlar ama o aslında Batı müziğinde do. İşte akorlar makorlar falan derken bayağı bir çorba oldu. İşte işin içine bir de si bemol mi bemol iki koma, işte fa diyez yok az koma çok koma falan, <laughs> biraz macun işleri bana zor geldi ama bu bağlamayı benim öğrenmem lazım. Ya hayvan gibi gitar çalıyorum. Burada ukalalık ettiğimi düşünmeyin ne olur. Hani gitar çaldığıma biraz yaklaşması lazım yani bağlamanın, değil mi? Yani bu coğrafyada yaşıyoruz yani sonuçta. Neşet Ertaş, Aşık Veysel diye birileri var yani. Onlarla aynı coğrafyadayız. Neyse ben bunu buraya koyacağım çünkü hani bir challenge yapacağım. Bakalım mevzu hesabı, öncesi sonrası hesabı. Bir meydan okuma yapacağım kendi kendime. Onun için başladığım seviyeyi bir ortaya koyayım dedim. Bakalım şunu yapabiliyorum. Ee, şöyle şöyle tutuyoruz bunu. Bu da böyle kayıyor galiba. Şöyle öğrendim. Ee, evet şurada şu baş parmak olayı karıştırıyor çünkü hep bu şekilde inmeye alıştık ya, baş parmak olunca biraz çorbalıyor. <laughs> Konuşurken bile karıştırdım Allah'ım. Neyse tutuyorum ha. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle e, bir de şu aşağı inmek böyle gelmek gerekiyormuş. İkinci parmakla olacak. Bu kadar. <laughs> Şunu da yapıyorum bir de. Çalıştığım şeylerden biri bu. Ay. Aa, üst alt olacak. Aa, <laughs> çok zor. Ama şunlar kolay arkadaşlar. Mesela akorlara baktım. Şu kolay. Ee, Gerçi bu böyle basılmış, şöyle basılacaktı aynen. Baş parmak. O zaman bu da böyle basılacak falan. İşte şu mu? Oy. Bu, bu da böyle değil, böyle. Aynen. Aa, böyle olacak. Ya akorları basmak gitarist olduğum için bana zor gelmedi ama şu zor. Ama tek telde çalarım. Olmuyor. Baş parmak burada olacak. Ay. Ay neyse, seviyem bu arkadaşlar. Neyse. Sonra görüşürüz. <laughs> Kapatıyorum ben. Rezil olduk. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kendi enstrümanımı aldım. Bağlamadan sonra bir geçiş yapalım bakalım. Bir ısıtalım. Neler. Bu tabii kolay geliyor yani. Ha, gitarda şunu e, denedim arkadaşlar, var ya. E, yani tabii gitar bağlama öğreniyorum, hem de gitar çalışma da etkisi oluyor. Mesela şöyle şeyler yapmaya başladım. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum, alta, alta yorum. Ah, kafa burada oluyor ya, konuşmayı da unuttuk. Alta yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Şu şekilde arkadaşlar bakın.
Daha böyle şeyler yapmakta pek sıkıntı yok. Daha çok daha bunlarda sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, işte durum bu, challenge olsun diye koydum bakalım. Yani bağlama da öğreniyorum çünkü gitar çalışma nasıl etki edecek çok merak ediyorum. Bu serüveni de sizlerle paylaşmak istedim.